Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Gears Tactics oynayacağız. Yani Gears Tactics en son burada kalmıştık. <clears throat> Karakterlerimize level atmıştık. Güzel yeteneklerimiz vardı. Ama Marcella'da gizlilik skill'i var. Gizli olabiliyor. Marcella başka ne kasabiliriz? Recon, Commando, Slayer, Raider. Commando iyi gibi. Koşma skill'i var. Double shot var. Koşma iyidir bence. Güzel. Bombada master olabiliyor. Mayın var. Proximity mine. Antiception. Yani bir tane oynama puanını diğer tura bırakıyor. Bu da iki tane puanı diğer tura bırakıyor. Yani 5 puanla oynayabiliyoruz diğer tur. Güzel skillmiş. Recon'u sevdim. Recon'u güzelmiş. Finisher mı? Aa, güzelmiş bu. Double shot da alabilir. Double shot da güzel benziyor. Ya şu üstü alırız bunda. Recon ve Raider özelliğini alırız. Tyron sende neler var? Defender, savunucu. Tamamdır. Defender alabiliriz. Sürpriz atış diye bir özelliği var. Explosive shot. Oo, güzel güzel. Tamam, ikinci görevimize gidelim. Survivors, yaşayanlar galiba. Bu arada artık Battle Brothers'ı şey oynayacağım.
We might have stumbled onto a fix for our personnel shortage.
Modsuz oynayacağım. Normal oynayacağım.
TACCOM just picked up a distress call in the industrial district.
Vanilla halinde oynayacağım. Yani modlu oynayınca artık böyle modlu sıkmaya başladı.
Whoever it is, we've got to help them. And who knows?
Yani modsuz oynamak istiyorum nedense.
Maybe they can help us too.
Yani modsuz oynayınca daha iyiymiş gibi geliyor. Yani öyle geliyor. Evet. Abi her yerden geliyorlar. Of. Abi öldü be. Yardıma geldik. Of, arkalarından. Oy, sniper.
Find your own ride, assholes.
Oha çok iyi. Abla çok güzel bir sniper'sın. Ablanın yanındaki düştü.
Too damn many of them. Fall back! Inside the mammoth!
Bizimkileri indiriyorlar. Hadi Sid yapacağız.
Civvies. Running's all they're good for.
She shoots better than you. Okay, protect that truck!
Evet, kamyonu savunacağız.
Don't know how long the armor on their rig's gonna hold, so hustle up there. We gotta give them a fighting chance.
Tamamdır abi.
The way they turn tail, think a hiding chance is all they're up for.
Oo. Şuradan inelim.
Noted, Sid. Now move.
Aynen buradan inelim.
Not a problem.
Gel abi sen de gel. Ha, sen şuraya gelebiliyorsun. Sen de şuraya gel. Cover'lı cover'lı ilerleyelim. Önceki bölümde neler yaşadığımızı biliyoruz.
Contact! Take them down.
Aa geliyorlar. İkisi de Overwatch açtı. Şunlara bak. Herkes bir Overwatch açsın. Heh.
That's one big-ass truck these civvies have.
It's a mining rig.
Bizim adam şuraya ilerleyecek.
Has living quarters, a reinforced hull, an armory.
Yani şuraya ilerleyecek.
So we're taking it, is what you're saying.
Nereye ilerleyecek? Bekle. Şöyle döndürelim.
If that's what I was saying, I would have said it.
Oraya gidemeyiz. Şurası da olmaz ya. Görülüyoruz. Burada olmaz ama gel.
All right.
Oh. Evet. Çok adam var gibi. Bir tık fazla adam görüyorum. Onlar Overwatch aldıysa biz de alalım.
On the lookout.
Hold the line, people!
Gelemezler oradan.
Might want to rethink that.
Of çok güzel. Ya şuna bak ya, direkt dibimize kadar girdi. Bir de Overwatch açtı. Beni beklesene, bekle. Ha sen de oradan Overwatch açacaksın. Oynatmayacağım bize.
All right, snap to it.
Hemen şöyle yapıyoruz. Sendeki Intimidate skillini kullanıyoruz.
I'm in a bad mood here.
<clears throat> Bizim adamdaki bir puanı ona veriyoruz.
What's next?
Sid'e veriyoruz.
Reporting.
Sen şunu bıçakla harcıyorsun.
Coming through, asshole.
Diğerlerini de tarıyorsun.
Need a lift?
Bir puanla buraya geliyorsun.
Hostile down.
Bizim adamı kurtarıyorsun sonra. %20 ihtimal mi? Ya adamsın sen. Sen adamsın. Sonra bizim adam da geliyor bunu biçiyor. Of taktiğe gel be.
Moving up.
Ne yaptın be? Tamamdır.
Just a little trip.
Çok iyi oldu. <laughs>
Grubs dusted.
Biraz açıkta kalmış olabilirsin abi ama merak etme.
Grub missed me!
Power aldı. Abi çok var ya. Ha şimdi gör bak.
Killing time.
Takım çalışması ha. Ne veriyormuş?
Get after it now!
Teamwork diye bir şey aldım. Takım çalışması nasıl bir şey oluyor?
Even I felt that one.
Sen şuraya gelsene bir de.
What?
Sen bence buradan hepsini vurursun abi. Yanlış silah.
Dry as a bone here.
Mermimiz bitti.
Bring 'em on.
Bir daha sıkalım.
No contact.
Brace yourselves!
Evet. Şunlara bak, yakınlaştılar iyice. Oha, her yerden bizim adama sıkıyorlar. Bizim Gabe'i alacaklar bunlar. İstekli yani. <laughs> Gabe ölecek. Hemen bir heal alalım sana abi.
Ready to engage.
Yes.
Abi orada şey olacaktı. Sid olacaktı var ya. Bütün hepsinin overwatch'ini bozardı. Buldum ya. Bomba salın dedim. Biz niye uğraşıyoruz? Ama şimdi iki kişi ölür. Birinin de canı az kalır.
Throwing frag. Back in your hole.
Çok iyi oldu. Çok güzel. İki overwatch, evet. Olsun abi. İkinci şansımız var ya.
I'm up. I'm up.
Kritik atsana. 10 can mı?
All right, they're up.
Ayıp lan. Oo, Sid'e vurdu. Kritik attı bir de. Ya biri orayı savunuyor ama biz bunları öldürdük. Bu arada şuradan çok pis vuruyorlar. Biraz yana kayalım.
Let's make this count.
Get after it now. Awaiting orders.
Plant grenades. He. Buradan buraya koşun.
Coming through, assholes.
Sadece bir puan harcayarak buradan koştum ya.
Full contact.
Olsun abi, güzel.
Getting low.
Cover'ını da bozdun. Adamsın abi.
Another grub down.
Helal olsun be.
Support on hand.
Seni nereye getirelim?
Changing position.
Bak sen buraya gel. Hadi oyna.
Got my eyes peeled.
Hadi. Hadi oyna.
Here comes the shit show.
Şu oynar da bu oynayamaz.
Right in the crosshairs.
Aha, cover'ını da bozdum.
Not today.
Sid'e vuramadı.
Reporting.
Ya sen kime alıyorsun ya Overwatch ha?
Last call, Grub.
Karşında Sid var ya, Sid.
Shot missed.
Keşke yakınlaşıp sıklayayım.
Here.
O 110.
Uh-huh.
Gel şöyle.
Ready for more.
Diğer tur Sid'le keseriz onu.
All right, they're up.
Oradan pek vuramaz ya. Ya aldı şeye bak.
Ready to engage.
Şunu da bir kessene. Overwatch mi almış bir de?
What?
Sen gel Sid abim. Sid sen şunu al.
Okay.
Getting close to the truck now.
Bu da tek başına niye arkada bekliyor da?
Keep pushing.
Let's see what we've got.
Ha, şunu abi bir de sıkıyor. O bir de Overwatch aldı.
Dropped one.
Ya bir puan ya, boş boşuna bir hareket puanı harcamaya gerek yok. Sen bir puanlı şeye versene.
Got your back, soldier.
Acknowledged.
Hadi sen oyna hadi bakayım. <laughs>
On it.
Brace yourselves.
Been doing this a long time.
Ha, öldün. <laughs> Kritik attı. Abi biz iki kişiyiz.
Scratch one.
Yani bizim iki kişi olduğumuzu unutmuş. Sadece şeye bakıyor.
Threat eliminated.
Şöyle gelelim.
Good. We're on site. Now grab some cover and dig in.
Düşman saldırısına hazırlanma. O zaman şuraya geçelim abi.
Moving up.
Şurada çok iyi savunuruz. Bir de Stimpak atayım.
Feel that rumble? Grubs are tunneling in. On standby.
Abi sen şuraya çekil. Ha, buradan keselim elemanları.
On the lookout.
Şöyle ben bir can atayım aramıza. İkimiz de can alalım.
Meds coming in.
Tamamdır. Senin bomban nasıl abi? Bakamıyorum. Sen de kendine bir Steam bas.
Someone call a medic?
Tamam, çok güzel. Ben de Overwatch alayım şimdi.
On the lookout.
Çok güzel. Yeniledik bütün canları.
More locust inbound.
İkimiz de Overwatch'teyiz.
Keep them off the truck.
Çıkanı indireceğiz. İki tane Grenadier biraz fazla mı oldu ne?
Could have seen you with dozy eyes.
Tara tara tara. Oo. İkisi de denedi. Biri sıktı sadece. Biri vurabildi. Oo, bir de 5 tane breach olmaz. 5 tane de oo. Bunlar bizim ölmemizi istiyor. Oğlum biz bunları nasıl alalım? Oo, daha geliyorlar bir de. Ben burayı savunamam. Yaşamalı mıyız?
All right.
Bir de yaşa diyor. Şöyle şunu al.
Throwing a grenade. Right down the middle.
Şöyle yapalım abi, sana şu skill'i kullan.
You're all done.
Geçireyim mi? Ay, geçireyim.
Coming through, assholes.
I'm ready.
Sana bir puan vereyim de kaç oradan.
Keep it up.
Geriye çıkarız. Şuraya çıkarız. Sit. Haha. Sit şuraya kaç.
Going now.
O, tut Overwatch tut. Şuraya Overwatch at.
Scanning now. Everyone, look sharp.
Orayı da açtılar. Orayı patlatamam.
Eyes on that emergence hole.
İki tane daha Grenadier geliyor. Birini kestik de.
Wrong move, scrub.
Mermi bitti.
Even I felt that.
Adam berserk kaldı. <laughs> Of geliyor. Abi Sid abiye vurdu bir tane.
Wow, that's smart.
Aa, o da Gabe'e vurur. O da Sid'e vurursa olmaz. Heh.
Got clawed. Blew their shot.
Güzel ıskadı. Abi ben buradan nasıl kurtulayım? Kritik atmamız bizim için çok iyi oldu.
Gotta reload. Reloaded.
Helal. Birini daha aldık.
Waiting orders.
Şöyle yanımızdaki vireçleri keselim.
Almost out. Out of commission.
Sonra reload atalım. Ya da atmayalım, dalalım. Yani yok. Reload atalım, reload atalım.
All loaded up.
<laughs>
Got locust activity.
Direkt dalıp şunları alabiliriz. İki tane normal savaş. Evet. Bombam yok. Onlar bir de overwatch alabilen türden yani.
Blew their shot.
Güzel. En azından kendi adamlarını vurdular. Gel gel, bol bol gel. Oh. Sen de sık bari, kendi adamını öldürsene. Gözünü seveyim. Ha.
Sit down!
Tabii sit down. Sit tabii düşer abi. Bu ne? Benim kaçmam mı lazım ya? Sit tekrar ayaklanabiliyor mu?
They'll have to try harder than that.
Hadi bakalım. Of. Hadi bakayım Sid. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsini sen öldürürsün.
Okay, now.
Kill confirmed.
Kendine stim atabilirsin. Atma ama. Oy oy oy. Çok iyi. Sık sık sık. Ateş.
Ammo's low.
<laughs> Eleman ölmedi.
Gotta reload.
Got locust activity.
Diğer tur var. Bizi bir bitirecekler. Orayı patlat. Kırıl. Heh, tamam çok iyi. Bence alabiliriz hala. Çok fazla Wretch var. Ne?
Someone put a leash on this thing.
Yani. Abi 10 tane Wretch, 4 tane Grenadier. Yine geliyor Wretch'ler. 5 tane daha Wretch geldi.
Abi ikinci düş...
Sit!
Abi senin 400 canın vardı. Ne oldu sana ya? 400 canını hemen yediler. Oo, ikimiz de düştük.
Ah! I'm down!
Abi yani siz nasıl oynuyorsunuz? <laughs> Bu bölüm bitmez bu arada.
We might have stumbled onto a fix for our personnel shortage.
Bu bölümün bir yarım saati var.
TACCOM just picked up a distress call in the industrial district. Whoever it is, we've got to help them.
Abi 4 tane Grenadier, 10 tane Breach, 4 tane daha normal askerden yani nasıl tutayım ben bunları?
And who knows? Maybe they can help us too.
Yep.
Biz başka yere savunalım. Başka yere savunalım biz. Nereye savunalım? Şuraya geçemiyor muyuz ya? Geçemiyoruz. Şuraları savunsak bence çok iyi savunuruz. Buldum.
Okay. I got this area.
Bak sadece Overwatch tutuyoruz. Olayımız bu. Hiç Stim falan da atmadım. Devam.
More locusts inbound! Keep them off the truck!
İkimizin de Overwatch'ine girdiler.
Wrong move, Grub.
İkimiz de taradık, evet. Bizim Overwatch hala açık. Of lan.
Running dry.
Oğlum hala oynadı bu. Ben bunu sıkarken. Gel sen bir de Sid'in şeyini boz. Cover'ını boz. Ha, çok güzel. Bu ne abi? Öyle yapma Sid'i öldür ama ha.
Officer on the ground!
Officer down, officer down. Abi adamlar Overwatch'e yani Overwatch'i ezdiler bildiğin yani. Oğlum 435 vurdu lan.
Standing by.
Onu revive'lamalıyız.
Revive me, now!
Ya 5 tane öldüreceğiz ya da şuraya atacağız. <laughs> Yani.
Throwing frag.
<laughs>
You or me, asshole.
Şöyle 5 tane öldürelim şunu. Kaldır ya şunu.
Hitting the road.
Thanks.
Abi sen Stimpak atsana bize ya.
Here.
3 puanım mı var? İlk şunu öldür bir. Şunu bir öldür. Sonra at bize Stim'i. Atam. Ha, o zaman normal can versen şeye.
Let's patch that up.
Mermi değiştirme de. Şuna puan ver, şuraya geçelim.
Got your back, soldier.
Şurayı çok iyi savunuruz.
Reporting.
Ya da puan ver, ben şunun aklını alayım. Evet. Bu daha iyi.
Let's dance.
Bu daha iyi bir seçenek. Değil mi? 800 canlı bir elemanı indirelim.
Watch and learn.
Orası da patladı. 2 Grenadier çıktı.
They're tunneling up.
Yalnız onlar yürüyerek yine size saldırırsa yani <laughs> yapmasınlar. Bu bölüm bitmez çünkü. Normal asker çıksın. İstediği kadar normal asker çıksın. Abi ben yani bu bölümde zorlandığımı hatırlamıyordum ya önceki şeyimde. Önceki oynayışımda.
Wow, that's smart.
Bu sefer de Sid düştü. Sid'in ilk düşüşü sorun değil. Sid'in ilk düşüşü. Bizim eleman ikinci oldu ya. O Grenadier falan da geliyor. Sen doğabiliyorsun. Güzel.
Back on my feet.
Okay. En route.
Ah!
Evet.
Officer on the ground.
Evet.
Waiting orders.
Ya bu bölümü gördük. Ben diğer bölüm, bu bölümü geçeyim. <laughs> Diğer bölüm görüşürüz. Çünkü geçilmiyor. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Yani bölümde şunları kesip bitiriyoruz kısacası. Hatta durdurayım. Ben deneyeyim. Bitince gelirsiniz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Them?
Evet arkadaşlar.
No.
Sonunda geçmeyi başardım.
And you know why.
Tam olarak 20 tane falan yaratık kestim. Ama başardım.
Perfect.
Herhalde bu kadının adı Mikaela'ymış.
Hey there. Looks like we came just in time.
İşte şöyle söyleyeyim. 6 Grenadier, 12 tane normal asker ve 15 tane de Wretch kestiğimi söyleyebilirim size.
Listen, fascist. Your hammer strike took everything from us. Don't you come here looking for thanks.
Evet. <laughs> Biraz zorlu oldu. Hatta çok zorlu oldu.
So here's what I see.
Öyle kaça kaça oynadım ki aklım durur yani.
Guts, but no discipline. If we hadn't picked up your distress call, you would have been overrun.
Böyle çok iyi bir siper buldum. Oradan taradım taradım. Bombayı şeye atmadım.
We can help each other.
Çukura atmadım.
Join us.
Direkt Wretch'lerin üstüne attım.
All right.
5 Wretch'i öyle öldürdüm falan.
Here's what I see.
Öyle.
A bunch of lost fascists so desperate for warm bodies, they want to conscript civilians.
Sniper'ın güzelmiş ha. Bize katılsa çok iyi olmaz mı? Sniper'ı var bir de. Efsane olur. Sana bir şey söyleyeyim mi?
You're hunting that crazy locust.
Bir de gerçekten bize katılıyormuş onu dedim mi?
Ukkon, what do you know about him?
Enough. Places he goes.
Show me.
Göster bana dedik.
Maybe for the right price. But the starter's busted. So unless one of your goons is a mechanic, we're not going anywhere.
Mekanik olmadan bir yere gidemeyiz diyor.
Think I know a guy.
Kırağımız bozulmuş.
Evet. Bir tane kasayı al. Evet. <laughs> Olsun, iki tane kasa aldık. Yani çok zorlu bir bölümdü. Yani ben bunun kadar zorlu bir bölüm hiç oynamadım. Öf. Hayatımda galiba en zorlandığım bölüm bu oldu. Hani çekerken de, oynarken de. Güzel. Sid 2 level almış. 2 puan almış daha doğrusu. Mikaela ne? Katıldı ya gerçekten. Lan ben öylesine söylemiştim. Hoş geldin Mikaela. Gel sana da bir zırh vereyim. Ay %5 evasion. Yakışır sana. Abi bu default ya, al şunu. Ranger. Ranger üstü verdik. Gel botlara da bir şey yapalım. Sivil botum var ya, olmaz öyle. Self repair, kendini tamir edebilme. O bayağı güzelmiş o arada. Sana evasion'ını vereceğim. Sid abi kendini tamir etsin ya. Ha? Veteran legleri var da. Kendini tamir etse daha iyi olur bence. Abi sen kendini tamir et. Bana da şu veteranları verelim. Gel al sen de veteranları, tamamdır. Olduk. Bizim Gabe'e bir şey çıkmış silahına. %5 accuracy bozuz. Evet. Al bunu al. Şimdi Sid'e 2 level verelim. Biz en son şuraya doğru bir gidiyormuşuz. Aynen. Yani damage veriyor Intimidate, aynen. Başka neye gidebiliriz bakayım. Assault'ta gidebiliriz. Red Shot diye bir şey var. 2 bu. Al Free Bayonet. Tamamdır. Mikaela'nın yetenekleri nasıl? Hunter, Stalker, Assassin, Marksman. First Blood. Shot, ha, target'in bütün canına vurur ve damage bunu alacağız tabi yani. <laughs> Fast Fingers. Al sen şunu, şu ikisini al. Sniper'ı çok ya. Ne olarak geçiyor? Sniper olarak geçiyor yani, üstte yazıyor. Sniper'ını bir renklendirelim. Biz tamamen siyah yapalım ya seni. Dark blue, dark brown. Dark blue dedim. Güzel oldu. <laughs> Bu kadar. Gel üstünde renklendireyim. Al dark brown.
Evet, çok güzel oldu. Dark Brown'u geçtim, ben nereye gidiyorum? Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman bekle, şunu da değiştirelim. Sana Onyx tişört verelim ya. Tamamdır. Kafaya da bir şey takalım. Yok. Kozmetik ayarlayamıyoruz kozmetiğini. Bunların ayarlanıyor da. Benimki ayarlanmıyor. Mikaela'nınki ayarlanmıyor. Tamamdır, olduk. Ekibe gel be. Ne güzel ekip olduk. 3 tane hero, bir tane de Marcella ve Tyron diye 2 tane de askerimiz var. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.